Diğer türlü yöntemler bu kadar verim verirken bu yöntem bize bu kadar verim verir. Net. Bir şeyi yapabilmenin tek yolu o şeyi yapmaktır. Bununla ne demek istediğimi bu videoda sizlere anlatacağım. Merhaba arkadaşlar and welcome to my channel. Nasılsınız? Umarım herkes çok iyidir. Ben her zamanki gibi fişek gibi. Dude, can you just do us all a favor and start the video? How about that? Hmm? Would you just, we don't have time for that. No one's gonna watch you 10 minutes straight talking about your energy. What's wrong with you? Alright then. Alright. Birazcık şöyle kolonyamızı da alalım. Biraz dezenfekte edelim kendimizi. Ah, there's a freaking virus out there. Okey, kendimize geldiğimize göre videoya giriş yapabiliriz. Şimdi arkadaşlar, bu videoda sizlere kelime ezberleme konusunda nasıl ilerlememiz gerekiyor ondan bahsetmek istiyorum. Sosyal medyada gezdiğinizde şu tip influencer kafalarını çok görürsünüz. Bu soru bana çok sık geliyor ve bu yüzden size bir link bırakıyorum. Ben YouTube'a başladığımda kendime böyle bir şey asla yapmayacağıma söz vermiştim ama gerçekten bu soru bana çok sık geliyor. O yüzden çekiyorum bu videoyu. Birçok kez Reşat Hocam ben bunu nasıl ezberlerim? Nasıl ezberleyeceğiz bütün bu kelimeleri? Ezberlememe rağmen konuştuğumda aklıma gelmiyor. Bin bir türlü varyasyonla bu soru bana gerçekten çok çok sık geliyor. O yüzden hold on, I'm gonna show you what you gotta do, alright? Şimdi arkadaşlar bu videoyu ikiye ayıracağım. İlk olarak kelime nasıl ezberlenir ona bakacağız. Ardından ikinci bir kısımdaysa kelime ezberlemekteki amacımız ne ve bu amacın doğrultusunda ne yapmamız gerekiyor ona bakacağız. Bu video için Engoo ile birlikte anlaştık. Daha önce videolarımda Engoo'dan bahsetmiştim. Daha doğrusu Engoo'nun doğru telaffuzu Engu imiş. Ama bana Engoo demek biraz daha doğal geliyor. Siz yine de <laughs> Engoo deyin isterseniz. Engoo, İngilizcenizi geliştirebileceğiniz ve pratik yapabileceğiniz bir internet platformu arkadaşlar. Burada hem ana dili İngilizce olmayan hem de ana dili İngilizce olan öğretmenlerle birlikte materyaller kullanarak farklı konular işleyerek İngilizcenizi pratiğe döküp geliştirebiliyorsunuz. Hem çok keyifli hem çok verimli bir platform. Bu video için de bana sağ olsunlar bir kupon verdiler ve siz bu kuponu kullanarak Engoo'daki tüm planlara %15 indirim elde etmiş olacaksınız arkadaşlar. Bunu nasıl yapacağınızı kısaca bir göstereyim. Yapacağınız tek şey tr.engoo.com'a girip henüz bir hesabınız yoksa bir hesap oluşturmak, ardından benim sayfam kısmına tıklamak. Orada hesap ayarları kısmını göreceksiniz. Ona tıkladınız ve kupon kodu soracak size. Kupon kodu olarak da bu aşağıda belirttiğim Dillen D15 kodunu yazarak %15 indiriminizi alabileceksiniz. Gördüğünüz gibi çok basit size ama aynı zamanda açıklama kısmında tekrar detaylı bir şekilde nasıl yapabileceğinizi orada da gösteriyor olacağım. Şimdi aynı zamanda arkadaşlar Engoo'nun ücretsiz kısmından da yararlanabiliyoruz. Ve burada bize bu videoda anlatacağım konuların doğrultusunda Engoo bize çok verimli içerikler sunuyor. Şimdi burada bir blog kısmı var arkadaşlar ve bu blogda bir takım faydalı içerikler bulabiliyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi neden ihtiyacım olduğunda kelimeleri hatırlamıyorum başlığı altında kelime ezberleme konusunda bize tüyolar veriyor.
Burada hepimizin sorunu olan bir unsura dikkat çekiyor aslında. Sohbet sırasında aniden kullanmak istediğiniz bir kelimeyi hatırlayamadığımız oluyor. Ardından birkaç saat sonra birdenbire aklımıza geliyor. Bu durumda şöyle düşünmenize neden oluyor. Ben de bunu söylemek istemiştim. Neden hatırlayamadım? Klasiktir ve bunun çözümü için bize 3 tane seçenek veriyor. Diyor ki seçici ol. Seçici ol derken ne demek istiyoruz şimdi? Örneğin bir televizyon programı seyrediyoruz arkadaşlar ve o programda birçok kelimeyi anlamadık. İlk olarak bütün anlamadığımız kelimelere odaklanmaktansa konunun kendisini bir kavrayalım ve konuyu anlamakta zorluk çekiyorsak belirli anahtar kelimeleri bulmaya çalışalım. O anahtar kelimeleri anladığımızda, yani belki bir sözlükte baktığımızda ve evet şimdi bu kelimeyi anlayarak konunun tamamını anladım ama bir takım başka kelimeler de var anlamadıklarım diyebiliyorsak fayda var. Çünkü geri kalan kısmını daha kolay edinebiliyoruz zaten. The reason why I'm on a diet is because I have slow metabolism. I actually like eating a lot and I think eating is just a phenomenal thing. For instance, every time I eat a hamburger, I feel like I'm orgasming. Okey, şimdi bu verdiğim metinde her şeyi de anlamış olabilirsiniz. Birçok şeyi anlamamış da olabilirsiniz. Ama totalde şunları söylemeye çalışıyorum. Yemek yemeyi çok seviyorum ama çok fazla yemiyorum çünkü metabolizmam çok yavaş. Metabolism kelimesini kullandım ve bu bir anahtar kelime aslında orada. Şimdi ben metabolizm'i anlamıyorsam o zaman bunu ilk baştan çözmem lazım ki bütün metni anlayayım. Eating is a phenomenal thing dedim. Phenomenal'ı anlamadım. Çok da anahtar bir kelime değil aslında. Bunu bilmesem de metni anlardım. Demek istediğim şu. Biz bu şekilde çalıştığımızda phenomenal'ı anlamamış olabiliriz ama totalde metinleri ilk olarak çözdüğümüzde diğer kelimeleri, o kadar önemli olmayan kelimeleri gitgide zaten edineceğiz. İkinci olarak diyor ki bize kelimeleri yüksek sesle söyleme alıştırması yapın. Örneğin timsah, asansör, tavuk, mutfak, sürahi, resim gibi kelimeleri. Mesela timsah İngilizce crocodile demek. Ben bunu gündelik hayatta ne kadar sık kullanırım? Nadir. Ancak bir hayvanat bahçesine gittiğimde, bir belgesel izlediğimde vesaire. Gündelik hayatta çok fazla Avustralya'da yaşamadığınız sürece timsah <laughs> görme ihtimaliniz aslında çok yüksek değil. Şimdi ben bu kelimeyi unutmamak için tekrar ve tekrar yüksek sesle söylersem kendime hatırlatmış olurum. Crocodile, crocodile, crocodile. Bunu belirli bir sayıda yapın arkadaşlar. Çünkü şunu da hissediyorsunuz bazen. Bir kelimeyi bu arada Türkçe'de yapsanız bile bazen çok sık söylediğinizde o kelimeye yabancılaşıyorsunuz. Örneğin Türkçe'de standartizasyon kelimesi. Ben şimdi 10 kere peş peşe, 100 kere peş peşe standartizasyon dersem bu kelimeden yavaş yavaş ulan bu kelimeyi doğru mu söyledim acaba noktasına geliyorum. En azından <laughs> benim için geçerli bu. Bunu fark ettim. O yüzden hani bunun da bir ölçüsü var. Ama tekrar yapmak için, bildiğimiz bir kelimeyi hafızamızda tutabilmemiz için bu güzel bir yöntemdir aslında. Üçüncü olarak da kelime hatırlama alıştırmaları yapın arkadaşlar. Şimdi bildiğimiz bir kelime olabilir, duyduğumuzda anlıyor olabiliriz ama kendimizin aklına gelmesini sağlamak, yani kullandığımız anda aklımıza gelsin de biz de kullanalım o kelimeyi demek istiyorsak tekrarlamamız şart. Örneğin bir metin okuyorsanız o metinde tekrarlamak istediğiniz kelimelerin altını çizin ve metini sonlandırdığınızda tekrar o kelimelere geri dönün ve o kelimeleri hatırlamaya çalışın. Tekrarlayın yani. Ya da bir televizyon programı seyrediyorsunuz. Duyduğunuz ve hatırlamak istediğiniz Kelimelerin kısımlarını ya da cümlelerini yazın bir kağıda, program bittikten sonra tekrarlayın. Bunun neden mühim olduğunu size şöyle söyleyeyim. Totalde bir saatlik bir sunum dinlediğinizde ya da bir program seyrettiğinizde ya da bir film seyrettiğinizde aklınızda kalacak olan miktar %10 ile 15 civarı oluyor arkadaşlar. Kelimelere aktif bir şekilde fokuslanmadığınız sürece bunun miktarı daha da az oluyor. Dolayısıyla siz her ne kadar o kelimeyi duyduğumda anlıyorum ve aklımda kalacaktır nasıl olsa deseniz bile bunu tekrarlamadığınız sürece bundan alacağınız verim çok düşük seviyede olacaktır. O yüzden bunun altını çizmek istiyorum. Bu arada bu sadece İngilizce'de olan bir şey değil, ana dilinizde bile olabilen bir şey. Kendi hayatımdan örnek vereyim. Ben Almanya doğumluyum biliyorsunuz ve Türkçe, Almanca ve İngilizce ile büyüdüm. Ama inanın ki en güçlü hissettiğim, en kelime dağarcığımın geniş olduğunu hissettiğim dil kesinlikle Almancadır arkadaşlar. Şimdi ben 3 yıldır İstanbul'da yaşıyorum ve bundan 6 ay önce Almanya'ya gittim. Havalimanındayım ve oradaki görevliye bagaj alımı nerede diye soracağım. Bir türlü bagaj alımı kelimesi Almanca aklıma gelmedi. Düşünüyorum, düşünüyorum. Bagaj alımı, bagaj hep Türkçesi var aklımda. Hatta İngilizcesi bile geliyor aklıma. Baggage claim, baggage claim. Almancası neydi ya bunun? Bir türlü aklıma gelmiyor ya. Arkadaşlar size şöyle söyleyeyim. Benim Almancam Türkçemden kat ve kat daha iyi. Bundan emin olabilirsiniz. Ve buna rağmen bagaj alımı kelimesi aklıma gelmedi ya. Delireceğim havalimanında. Böyle 2 dakika 3 dakika kara kara düşünüyorum. Ve 2 dakika 3 dakika diyorum, kulağınıza az gelebilir ama bu gerçekten uzun bir süre. Yani durup beklediğinizde 2 dakika gerçekten 120 saniye uzun bir süre yani. Bir noktadan sonra dedim ki aa evet. Gepäckausgabe. Niye gelmedi bu ya aklıma? Tamam, gündelik hayatta çok sık kullandığımız bir kelime değil ama her halükarda bildiğim bir kelime ve aklıma gelmesi gerekiyor. Ama o kadar uzun bir süre Almanca konuşmamışım ki gelmedi bir türlü aklıma. Şimdi bu benim ana dilimde oluyorsa İngilizce'de zaten olur. Ne demek istediğimi umarım bu şekilde anlatabilmişimdir. Bu arada mühim bulduğum bir şey daha şudur ki öğreneceğiniz kelimelerin herhangi bir yerden, herhangi bir daldan böyle gereksiz kelimelerin olmaması. Bana bazen tuhaf tuhaf kelimeler soruluyor. Şu kelimenin telaffuzu nasıldır? Yani buna ne gerek var şimdi bunu bilmeye? Daha önemli kelimeler vardır bilmemiz gereken. Beynimizin boşluklarını saçma sapan gereksiz kelimelerle doldurmayalım. Mühim konulara odaklanalım. Hayatımızda önem arz eden konulara odaklanalım ve o şekilde kelime dağarcığımızı genişletelim arkadaşlar. Ve bunu anlatırken şimdi videonun ikinci kısmına geçmek istiyorum arkadaşlar. O da benim fikrimce en mühim kısımdır. Videonun başında şunu demiştim. Bir şeyi yapabilmenin tek yolu o şeyi yapmaktır. Ben şimdi fitness yapıp bench'te 100 kilo ağırlık kaldırmak istiyorsam bunu yapabilmenin tek yolu yapmaktır. Yani ben oturup da pat diye 100 kilo bench kaldıramam ki. Gitmem lazım. İlk baştan sadece barla başlarım. Ağırlığı 20 kilodur. Ardından 5-5 eklerim, 30 kilo olur. Birkaç hafta sonra 40 yaparım, 50 yaparım, 60 yaparım. Bir noktadan sonra 100 kiloya gelirim. Belki 1 yıl sürer, belki 3 yıl sürer. Kim bilir. Ama hiç hayatında spor yapmamış biri ve genellikle sporla haşır neşir olmayan biri gidip pat diye 100 kilo kaldıramaz. Mümkün değil böyle bir şey. Şimdi neden bu örneği veriyorum? Çünkü dilde de birebir aynı. Ben konuşabilmek istiyorsam konuşmalıyım. Bunun başka bir oluru yok. Bilgileri ham bir şekilde beynime sokmak bana hiçbir şekilde yardımcı olmayacaktır ki. Şimdi ben elbette teorik olarak spor yapmadan önce de nasıl beslenmem gerektiğini, nasıl doğru dürüst antrenman yapmam gerektiğini, nasıl kaldırmam gerektiğini Açının nasıl olması gerektiğini, ne kadar saniyede kaldırıp indirmem gerektiğini, nasıl nefes almam gerektiğini, bütün bunları biliyor olmam gerekiyor. Teorik bilgi mühim, tamam, okey. Ama ben bütün bu bilgilere sahip olduktan sonra yine de bench'i kaldırmıyorsam bu bilgi benim neyime yarayacak? Yani vücudum gelişmeyecek ki bu bilgilerle. Aynısı <laughs> dil için de geçerli arkadaşlar. Ben bütün bu kelimeleri öğreniyorum, okey de konuşmadığım sürece neye yarayacak bunlar? Konuşabilmenin tek yolu konuşmaktır. Ve evet, şimdi hepimiz diyoruz ki abi kiminle konuşacağım ben? Yok ki etrafımda biri konuşabileceğim. Şimdi ben size ne diyorum? Engoo da bu konuda bize yardımcı oluyor. Burada gördüğünüz materyalleri kullanarak hem ana dili İngilizce olan biriyle hem de yok ya ben biraz daha rahat hissetmek istiyorum, böyle Amerikan İngiliz falan olursa kasılacağım, bir endişem var diyorsanız ana dili İngilizce olmayan bir öğretmenle, yani belki de sizi daha iyi anlayabilecek, sizinle empati kurabilecek kişilerle çalışmanız belki daha rahatlatacaktır, bilmiyorum. Ben açıkçası bir Amerikan'ı ya da bir İngiliz'i tercih ederdim ama dünyanın bin bir türlü farklı insanı var. O yüzden bu alternatifin olması bence müthiş bir şey. Bir dili konuşabilmenin ilacı, iksiri aslında biriyle pratik edebilmek. Diğer türlü yöntemler bu kadar verim verirken bu yöntem bize bu kadar verim verir. Net. Az önce değindiğim konuya tekrar geri geliyorum. Bizim için mühim olan kelimeleri öğrenelim diyorum ya. Burada şimdi bir öğretmenle birlikte çalıştığınızı düşünün, pratik ettiğinizi düşünün. Buradan örneğin business kelimeleri öğrenmek istiyorsunuz. Business ifadeleri öğrenmek istiyorsunuz. Geldim, tıkladım şurada business'a. Business'ta hangisini yapalım? Setting up a meeting dedik mesela. Bakıyorum öğretmenimle birlikte mesela bu dialogue practice'i yapabilirim. So it says Mr. Abbott is asking his secretary to schedule a meeting for him. Okay, I'd like to set up a meeting with the board of directors. Okay, sir. When would you like to schedule the meeting? I'd like to propose Monday, April 2nd at 9 a.m. Could you please check if that works for everyone? If not, anytime until 1 p.m. on the same day would be fine. Noted, sir. What will be the purpose of the meeting? The focus of the agenda will be on the expansion of our business operations. I'd like to discuss our options and establish the course of action. Very well, sir. I'll prepare an agenda and send it to you shortly so you can share it with all the attendees. All right. Anything else, sir? That will be all for now. Thank you. And please make it a priority to circulate this information. Understood. Şimdi buradaki materyallerle birlikte bunları pratik etmenin ne kadar verimli olabileceğini görüyorsunuzdur diye düşünüyorum. Zaten daha önce Engoo'da öğretmenlerle birlikte böyle yaptığımız dersleri koymuştum bir videoma. Onu da sizin için şimdi buraya bırakıyorum. Buradan izleyebilirsiniz. Belki gördüğünüzde daha da iyi anlayacaksınız ne kastettiğimi arkadaşlar. Şimdi tekrar burada şunun altını çizmek istiyorum arkadaşlar. Kelime ezberlemenin tek başına size getirisi sıfır. Tamamıyla. Pratiğe dökmediğiniz sürece hiçbir işinize yaramayacaktır ve mutlaka ya bu şekilde ya da başka bir şekilde pratiğe dökmeniz şarttır diyorum size. Kendi hayatımda hissettiğim için, gördüğüm için söylüyorum bunları size. Umarım merak ettiğiniz konuları bu videoda cevaplayabilmişimdir. Videoyu beğendiyseniz like it, subscribe it, share it, mix it, dance to it, throw it on the roof, do something with it. I don't know. I'm not Jesus. Okay? Guys, until next time, take care.